Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlara ÖSYM ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği sınavlara güveniyor musunuz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Mülkiyetin ve eğitimin özel olduğu hiçbir ülkede hiçbir kurumun yaptığı sınava ya da tabi tuttuğu bir değerlendirmeye güven olmayacağını düşünüyorum. Çünkü siz bir şeyin daha iyisini parayla sunuyorsunuz. Daha iyisini parayla sunduğunuz bir yerde daha az iyi olan, alternatifi olmayan insanların gittiği bir kurumda aldığı eğitimle daha iyi bir yerde, paralı olan bir yerde insanların aldığı eğitim bir kere eşit değil. Sınav güvenilir olsa bile eğitim eşit olmadığından dolayı bellekler eşit değil. Belleğin eşit olmadığı bir yerde sınavın ne kadar iyi olup olmaması, ne kadar güvenilir olup olmaması aslında önemli değil. Yani evet, sınavlara tabii ki güvenmiyoruz. Bu ülkede <laughs> soruların çalındığı zamanlar da oldu. Ben de geçen Haziran ayında sınava girdim.
Hangi sınav?
YKS sınavına girdim. Elbette sorular, yani biz ülkede hiçbir eğitim kurumuna güvenmediğimiz için bugün sınav sistemine güveniyor musun sorusu bana biraz cringe geliyor. Çünkü eğitim güvenilir değil. Sınav da o yüzden güvenilir olamaz. O yüzden tabii ki güvenmiyoruz. Açıklamalar geliyor ama tatmin de olmuyoruz. Ama çalındığı dönemler oldu ülkede. Bundan 10 yıl önce de oldu. Bugün de olmaması için bence bir sebep yok. Çünkü hala eğitim de özel, mülkiyet de özel.
Şu an tam da güvenmiyorum.
Neden?
Çünkü bakıyorsun şu an gündemde olan sahte diplomalar çıkmış. Yani hiç alakası olmayan rektörde olsun, sağlık kurumunda olsun, yani askeriyede olsun hep çok sahte diplomalı olduğu için hani milli eğitime değil de aslında bu hükümete güvenmiyoruz artık. Yani ne hile kurda varsa bunlarda çıkıyor yani. Düşünün yani yıllarca, senelerce okul okumuş 95 puan alan biri şu an avukatlık ya da atıyorum öğretmenlik ya da müdür görevinde değil ama kendileri artık atadığı insan sahte diploma alan şu an kendileri görev yapıyor. 95 puan alan insan zavallı hiçbir yere atanamıyor, bekliyor ama kendi adamları olduğu için sahte diploma her tarafta yani var. Adamları olduğu için görev yapıyor. Yani bu hükümete ve milli eğitime nasıl güveneceğiz artık bu durumda?
Hiçbir zaman.
Niye?
Yani şu andaki Türkiye'deki mevcut sistemin hiçbir şeyine güvenilmiyor. Hak, hukuk, adalet diye bir şey yok. Daha ne söyleyelim? İnşallah bu konuşmalarımızdan sonra da bizi tutuklamazlar. Ya hayır yok yani bir ülkede eğer bir toplumda mevcut yönetimde hak hukuk yoksa yok. Ama tabii sosyal medyada takip ediyoruz neler dönüyor neler dönüyor. Allah hakkımızı bırakmasın. Öyle diyelim.
Ne güveneceğim abi ya?
Niye?
Niye güveneyim mesela? Bize ne yapmış? Hem Milli Eğitim Bakanlığı bize ne yapmış abi? Bize yaptığı bir şey var mı? Yok.
Ya o adam okuyor, ömrünü veriyor oraya biliyorsun abi. Ya atama olmadıktan sonra binlerce öğretmenlerimiz, binlerce insanlarımız, okumuş insanlarımız hepsi boştadır. Atama yok, bir şey yok. Param olsa şahsi ben bir saat bu ülkede durmam. Niye diyesen boştur ya, yani boştur.
Ne de insan hakları yok, burada özgürlük yok, bir şey yok. Bak gavur gavurdur. Kendi halkına, kendi vatandaşına öyle değer veriyor, o kadar şey yapıyor. Bizim burada ha sen ha bir köpek. Değişen bir şey yok diye adalet. Ya bir bayan ismi adalet olursa o ülkede nerede adalet olur? Biz kalkıp da bir kızımıza, eşimize bir terbiye için bir şey diyemiyorsa o karıyla kız bir olup da o babayı evde atıyorsa adalet bunun neresinde var? Bizim de eskide annemiz vardı, bacılarımız vardı. Biz de küçüktük. Dünya aynı dünya değil mi abi? İnsanlarımız değişmiş. Dünya aynı dünya. Şimdi kızına bir şey diyorsun terbiye için annesiyle kızı bir oluyor. O babayı evde atmak için her oyunlara bakıyorsun akşama sabaha kadar kocası köpek gibidir. İnşaatta çalışıyor. He. Kendisi TikTok'tadır, sosyal medyasındadır. Kocasını aldatıyor. Bakıyorsun erkek karısını aldatıyor. %80'i, %90'ı. Bitmiş yani abi, milli eğitimle şeyim yok, bilgim yok o kadar. Okumamışım. Cahilim yine yani yerine gelecek kendi savunmamı yapabilirim.
Vallahi ben okumadığım için çocuklarım okuyor ama şu ana kadar hiçbir sıkıntı çıkmamış. Yani maşallah hepsi de başarılı çıkmışlar. Okumayan her zaman bahanesi büyüktür, sen biliyorsun. Okuyan adamın hiçbir sorunu yoktur emi oğlu.
Güveniyorsunuz yani.
Güveniyoruz tabii canım. Hadi başla.
Fark etmez.